Ben!
Meşgulüm. Görmüyor musun?
Konuşmamız lazım. Anlamıyor musun? Gerçek olmayan biriyle gerçek yollardan savaşıyorsun.
Bu kadar koşturma yeter. Alo Zingo şey mi? Bir sipariş verecektim.
Şimdi tam olarak ne oldu da televizyondan çıktı?
Pekala, önce televizyon bozuldu. Ben de güncellemeyle onarmaya çalıştım. Sonra ben çanağı güncellerken yıldırım çarptı. Sonra Zingo televizyondan çıktı. Sonra iş tamamen çığırından çıktı.
Ben Zingo gibi yaptın.
Nasıl yani?
Aynen şöyle yaptın. Neyse. Yıldırım çarpınca saatin zingolanmış olmalı. Zingo güçlerim var.
Vay canına. Bu doğruysa ateşe ateşle karşılık vermeliyim.
Buna inanamıyorum. Bu çok havalı.
Gerçekten ateşle oynamak mı istiyorsun? Bak ne aldım.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
O dizinin her bölümünü izleyen sensin. Zingolaşma zamanı.
Zingolaşma zamanı.
Zingolaşayım öyle mi? Çok iyi. Kafam çıkar mı acaba? Bir de şunu deneyelim.
Olduğun yerde kal, ben itfaiyeciyim.
Aa, çok üzgünüm. Benim hatam. Ne diyeceğim? Sana kahvaltı hazırlayayım.
Harika olur, sağ ol. Acıdı.
<laughs> Sipariş hazır. İşte. Kendin kahvaltı oldun. <laughs>
Yeter artık.
Yetmez Zingo. Daha yeni ısınmaya başladım.
O zaman buraların tozunu attıralım.
Daha az şakalı bir şeyler yapsanız.
Ne dedin Gwen? Seni tam olarak duyamıyorum.
İlk vuruş. Oo, kanyonun derinliklerine doğru gidiyor. Stadyumun dışına çıktı ve artık geri gelecek gibi de görünmüyor.
Çizgi filmlerdeki gibi takılacaksak yanan bir arabayla vurmaktan daha iyi ne olabilir ki acaba?
Metal bir otobüse ne dersin?
Yok yok, ateşten bir gemi.
Bence yeniliyorsun. Ben olsam pes ederdim ateşli çocuk.
Acı treni yolcusu kalmasın.
Güvenli bir yere gitmeliyiz.
Öyle bir yer var mı ki?
Bu benim suratı mı?
Evet.
Pekala, bu benim için bile fazla çılgın oldu.
Ben Zingo'yu yakalamalıyız.
Anlaşıldı, kalkıyoruz. Hey Zingo, işte buradasın.
Bu kadar yeter. Kendi dünyama döneceğim artık. Orada her şey daha mantıklıydı.
Ay canına. Ah neyse. En azından Zingo gitti.
Ne gündü ama. Hala onun en büyük hayranı mısın?
Artık değilim. Ben Zingo kadar çılgın olmak için yaratılmamışım. Sanırım izleyecek yeni bir dizi bulmam gerekiyor.
Artık dizi izleyemezsin ben. Zingo yüzünden televizyon paramparça oldu.
Ne?
Artık biz de eski yöntemlerle eğleniriz değil mi? Dumanlı dağlarda çamur içinde yürüyoruz. Hadi ben, hadi ben. Kim bana katılır? Çayırlarda gezeceğiz. Belki dereler göreceğiz. Ho ho ho.
Zingo!